Buyurun, kapatıyorduk biz de ama.
Ben de bir yakınımı bekliyordum aslında. Yani o biraz gecikince burayı gördüm. Beklerken bir çay içeyim dedim. Kapatıyorsanız kısmet, daha sonra uğrarım.
Olur mu canım? Olur mu hiç? Bir çaylık vaktimiz olsun ama değil mi? Buyurun buyurun. Geçin şöyle. Hemen çayınızı getireyim ben size. Buyurun çayınız. Bu da yanına ikramımız.
Ah, çok teşekkür ederim. Burası yeni mi açıldı? Daha önce geçerken hiç görmemiştim.
Yani antikacı olarak daha önce vardı ama kafe olarak yeni, evet.
Tek mi çalışıyorsunuz?
Yani şimdilik.
Evli misiniz?
Hı hı.
Maşallah çok genç görünüyorsunuz. Kaç yaşındasınız?
Teşekkür ederim. Siz de öyle.
Buralı mısınız?
Balıkesirliyim.
Ah, Balıkesir. Neresinden?
Merkez.
Kolay gelsin Emin.
Oo sağ ol, gel sandalye getireyim.
Otur otur otur. Kayınço, şu Yasemin'le konuşan kadını daha önce hiç gördün mü buralarda?
Yo, tanıdık değil. Hayırdır?
Vallahi hayır mıdır, şer midir bilmiyorum da. Dün de bizim dükkandaydı. Bu sabah da geldi. Şimdi burada. Hani böyle çok etrafımıza dolanıyor gibi geldi bana.
Yani ne diyorsun?
Yani ne diyeyim yani Gülriz Hanım'ın anlattıklarından sonra vallahi psikopata bağladım. Herkesten kıllanıyorum artık.
Yasemin.
Efendim Emine abi.
Bir gelsene canım.
Geliyorum. <laughs> Afiyet olsun. Hoş geldin Celal amca.
Hoş bulduk.
Çay vereyim mi size?
Yok kızım sağ olasın sağ ol.
Yasemin, bu hanımefendiyi tanıyor musun?
Yo.
Ne soruyordu sana orada?
Valla işte evli miyim, çocuğum var mı, nereliyim falan Secerem sordu.
Allah Allah.
Ha yok ya. Ya diğer restoranlarda da geliyordu benim başıma. Kesin bekar oğlu vardır. Siz niye sordunuz? Tanıdık biri mi?
Yani yok tanıdık değil de. Dün bizim dükkandaydı, sabah da geldi falan.
İnternetten falan görmüştür ya. Meşhuruz ya. <laughs> Ya.
Borcum ne kadardı acaba?
Aa yo, onların hepsi ikramımız, afiyet olsun.
Ah, çok teşekkür ederim o zaman.
Hanımefendi, aradığınızı bulabildiniz mi acaba?
Burası şahane bir yer. Buranın nostaljik havasına, lezzetlerinize bayıldım. Vallahi altın günü için arkadaşlarla bir yer arıyorduk. Burayı bulduğum iyi oldu. Bundan sonra buradayız artık.
Tabii tabii. Buyurun. İstediğiniz zaman gelin. Bizde ne kekler, börekler, sarmalar, mantılar. Toplaşıp toplaşıp gelin. Buyurun.
Tekrar teşekkür ederim çay ve kek için.
İyi günler.
Kolay gelsin, iyi günler.
Altın günü mü dedi? Altın günü ne ya?
<laughs> Vallahi var ya haftada 5 gün ben bundan ayarlasam uçtuk Emin abi, uçtuk.
Ya gerçek aşksan?